Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzla beraber Car Drift Driving Simulator oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik namı diğer Epik Hasan arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Çanı tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videomuzdan ilk size haberdar olursunuz arkadaşlar. Drift modu, City modu, şehir modu, her ne her ne. Hayır. Yes be, start game. Heh, başladı. Siyah Tofaş versus Sarı Tofaş.
Evet, siyah Tofaş bir, sarı Tofaş sıfır. Hadi bir bir olsun. Haydi bir bir olsun. bir bir. Siyah Tofaş bir, sarı Tofaş bir. Hadi. Fenerbahçe Rize Spor maçı olsun bu. üç bir yendiğimiz. Teşekkür ederim, bak beni kurtardı. Demek ki dost olmuşuz ha bununla. İstediğin kadar vur artık, ben iki bir öndeyim. Siyah Tofaş bir, sarı Tofaş iki. Eyvah eyvah eyvah. Allah ne etmeye. Geliyor bir de benim dibimden geçiyor. İnadıma ya. Her şey benim inadıma mı olacak ya bu dünyada?
Hayda. Hadi. Hadi. Lan nasıl önüme geçti bu? Hayda. Yani var ya, hasta hasta çıldırtıyorsun ya insana. Hasta hasta ben burada sizler için video çekiyorum arkadaşlar. <sighs> Günlük arkadaşlar en az iki abone geliyor. Bu çok iyi. Yalnız, yalnız, yalnız. Lan! Biz kardeş miyiz? Sen orada bekle. Sen orada takıl. Takılmadı ama. Yine ben öndeyim. Ama geriye düşeceğim gibi. Hala öndeyim. Gıdım farklı öndeyim. Şimdi o bizim üstümüze çıkacak. üç iki yapacak. Hayda, o köşeye yapışmasak. O köşeye. <laughs> Lan! Lan hiç güleceğim yoktu lan. <laughs> Uhu. Uhu. Öyle bir geriye düştük ama sonra böyle geçmesini de bildik. Siyah Tofaş bir, sarı Tofaş dört. Güle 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 güle. Güle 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 güle. Allah ne etmeye. Fırla fırla. Hala geç değil. Allah ne etmeye. Arkadaş bu neyi sembolize ediyor ya? Yine mi ben geriden gelip öne geçeceğim? Tamam, bu sefer o aldı. Siyah Tofaş iki, sarı Tofaş dört. Öyle mi? Öyle. Lan! Öyle bir yere takıldı ki o hayvan.
Allah ne etmeye. Çarptık çarpacağımız kadar. Yetişebiliriz hala. Henüz geç değil. Hala dayanabiliriz. Bunu kazanabiliriz. Farkı yeniden üçe çıkarabiliriz. Yalnız o iş biraz daha zorlaştı. Yani artık yani yüzde ellinin altına düştü. Yüzde kırk beş, yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde otuz, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde on, yüzde beş, yüzde sıfır, yüzde sıfır. Evet, siyah tofaş üç, sarı tofaş dört. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.